Hepinize merhaba arkadaşlar. New Denim oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Etiket Tofaş daha dün yok iki gün önce çıktı bu oyun. Ben dün herkese söz verdim. Yani YouTube'dakilere değil okuldakilere boş verin işte. kırk dört abone olmuşuz. Size çok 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 teşekkür ederim. kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli altı abonemiz kaldı. Bu altı aboneyi de yapalım. Canlı yayına başlayacağız. Her gün saat tam tamına altıda canlı yayındayız. Şimdi ee, bugün etiket Tofaş olacağız. Oynayacağız. Bir dokuz kişi var aynen. Durun şunu durdurayım. Ee, dokuz kişi abone olmuş. Bir de like atmış. Bir Gözde. Onların is- soy isimlerini söylemeyeceğim. Gözde, Emirhan Akyol, Yunus Siraç, Medine, sonra e, Tura, Duru Bıyık, Asya, Aras. Aras çıkmak istemedim neyse ben de çıkardım. Sonra e, Ayşe. İşte bazı kişiler de var. Bunları söyledim. Ama en çok abone olup bildirimleri açan kişiler <clears throat> üç kişi var. Diğerlerini söylemeyeceğim. <clears throat> Bir Duyu, Duru Bıyık, Gözde Ünal ve durun geliyorum. Gözde Ünal sonra ee, Yunus Siraç, onlara çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün etiket Tofaş oynayacağız. Ben zaten girmiştim. Ama garaja gidebiliriz. Geldik. Şimdi ben modifiye etmedim. Reklam izleyelim. Reklam izle. Instagram bakın reklam yapıyor. Reklamlarınızı yapıyorum. Sponsor olursunuz. Evet. altı bin liramız oldu. Şimdi neonları boş ver. Kenarları boş ver. Olsun. Spoiler olmasın. Adana işi yapalım mı? Ya da onu en son bırakalım. Üf. Bu da güzel ama tak. İçi. Direksiyon B M W direksiyonu.
Teyip. Müslüm Gürses. Koltuklar. B M W koltukları. Tamam, sıfır lira oldu. Lan arabanın rengini ayarlasaydık keşke. Durun şuradan yine reklam izleyelim.
Arkadaşlar selamlar, sizlere bol hediyeli bir haberim var.
Delmina selamun aleyküm.
Dünyanın en çok oynanan beşe beş mobil MOBA oyunu Honor of Kings ön kayda özel şanslı kişilere iPhone on beş, PlayStation beş, Apple Watch sekiz gibi hediyeler dağıtıyor. Tamamen Türkçe ve ücretsiz olan Honor of Kings'e şimdi kayıt olan herkese beş yüz elmas, beş bin oyun para, tüm kahramanları ücretsiz deneme imkanı ve bir sürü hediye daha veriliyor. Bence böyle bir fırsatı kaçırmayın. Şuradaki linkten hemen kayıt olabilirsiniz.
Tamam, almayacağım. Ay. Şimdi arabanın rengi nerede? Lan. Lan oyun dondu. Dur gir. Sil. Bir daha. Arkadaşlar bazen donabiliyor. Reklam izleyince. Bin liramız geldi. Araba rengini. Arkadaşlar şimdi bakın. Çok şeyler var. Yapmayacağım tabii. Bunu en sona bırakalım. Olmaz. Şöyle sökelim mi? Dur sonradan sökeriz. Sonra sökeriz. Abi içi ayrı bir güzel. Arabanın rengi yok herhalde arkadaşlar. Bakalım. Yok arkadaşlar, rengi yok. O zaman biz bir arabanın içine geçelim. Arabanın içinden. Ama bunu aldığımızda alalım. Tamam. Şimdi test sürüşüne geçiyoruz.
Bir de basalım mı arkadaşlar? Üf. Sürtüyor. Azıcık da kaldıralım. Şurada az bir şey. Tamam. Burada şeylerimiz var. Drift modu. Bakın simülatör modu, racing modu, drift modu, sonra semi R, semi R, C D modu, fun, fun modu, her şey, bütün modlar var. Biz racing kullanalım, sava diyelim. Arabanın dışı güzel. Sese bakalım. Arkadaşlar şimdi şimdi güzel. Kamera açıları güzel. Ama şöyle bakınca ayrı güzel ya. Burası da sanayi arkadaşlar. Şuradan drift modunu açalım. Bütün her şeyi aç. Üf. Neden diğer telefonumda? Şimdi ben bunu çekmiştim diğer telefonumda. Dur şuradan yan geçelim. Veremedim yine. Mercedes direksiyon getirselermiş daha iyiymiş. Drift modundan çek. Racing al. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl uçuyoruz. Bakın çok basarsanız lan burada vapurların kalktığı yer. Şöyle. Yapımcı eski arabaları da getirecekmiş.
Şimdi benim kullandığım telefon Samsung. Diğer kullandığım telefon Redmi. İşlerimi yaptım yani. Böyle derslerime falan çalıştım. Kopya falan çektiğim dersler. Ders telefonum iPhone on bir. Şuraya çekelim. Çek şuraya. Bakalım. Dört. Güzel. Sağ. Sol. Işık. Vay. Altları yakıyor. Güzel. Tek sıkıntı arabadan inmek yok. Bakalım şarkı açayım da geleyim ben. Evet. Şimdi ben susuyorum, araba konuşuyor.
Hadi gel otur ve izle. Duygularımın ölüşünü seyredelim. Bebeğim konuş benimle. Bu kadar mı umurunda değilim? Ah baby ah. Her şeyi mahvettin. Bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben de senden vazgeçtim. Hadi gel otur ve izle. Duygularımın ölüşünü seyredelim. Bebeğim konuş benimle. Bu kadar mı umurunda değilim? Ah baby ah. Her şeyi mahvettin. Bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben de senden vazgeçtim. Arayan bulur bir şekilde yolları. Gitmek için yarattın sorunları. Ama yavrum yalan söylemeyeceğim. Çok istedim benim kızım olman. Zaman olmadan bunları çözemezsin. Siktir et dersin ama edemezsin. İyi rol yaparsın ve inanırlar. Dönmek istersin ama dönemezsin.
Varmış ya.
Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Dedim keşke böyle yapmasaydı. Duygularım yarım kalmasaydı. Aslında unutmak kolaydı. Özlemek diye bir şey hiç olmasaydı. Sen ve ben dönsek başa, sordum neden diye. Hep en başa ama neden? Ama neden? Ama neden? Sordum kendime niye yaptı diye. Katlanamıyorum ben sahteliğe. Ama sen de haklısın. Niye bağlanasın ki bir serseriye? Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez.
Ako.
Güzelmiş ha hiç. Ama ben şuna çok çok güzel aşık oldum. Şu tek kolda. Bir daha çalsın şarkı.
Hey, Ako.
Şimdi ben buradan yanlayarak döneceğim o yüzden.
Hadi gel otur ve izle. Duygularımın ölüşünü seyredelim. Bebeğim konuş benimle. Bu kadar mı umurunda değilim? Ah baby ah. Her şeyi mahvettin. Bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben de senden vazgeçtim. Hadi gel otur ve izle. Duygularımın ölüşünü seyredelim. Bebeğim konuş benimle. Bu kadar mı umurunda değilim? Ah baby ah. Her şeyi mahvettin. Bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben de senden vazgeçtim. Arayan bulur bir şekilde yolları. Gitmek için yarattın sorunları. Ama yavrum yalan söylemeyeceğim. Çok istedim benim kızım olman. Zaman olmadan bunları çözemezsin. Siktir et dersin ama edemezsin. İyi rol yaparsın ve inanırlar. Dönmek istersin ama dönemezsin. Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez.
Dönmüyor ki.
Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Dedim keşke böyle yapmasaydı. Duygularım yarım kalmasaydı. Aslında unutmak kolaydı. Özlemek diye bir şey hiç olmasaydı. Sen ve ben dönsek başa, sordum neden diye.
Ha polis. Demiştik. Çık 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 çık.
Hep en başa ama neden? Ama neden?
Kapat lan şu şarkıyı.
Ama neden?
Tamam amirim.
Sordum kendime niye yaptı diye.
Durun.
Katlanamıyorum.
Buyurun amirim. Ehliyet var lan. Şarkıyı açmış geziyor, ben de diyorum kim geliyor. Buyurun am durun amirim. Şurada bir tane kucakta. Buyurun amirim. Evraklar alayım. Buyurun amirim. İn bakalım sen. Ne oldu amirim? Bas bakayım. Şu kumanda ne? Hocam o klima. He klima mı? Bas bas. Bas sen. Basayım mı amirim?
Bu ne lan? Amirim vallahi ben klima diye biliyordum. Meğer, meğer ki şey varmış. Hayır. Bir de gaza bas. Patlattı, bir de egzoz var. Amirim vallahi ben bak arabayı yeni aldım. Gittim modifiye ettirdim. Motoru da güçlendirdim. Egzoz takayım dedi. Abi dedim ince tak dedim. Bu kadar takmış. Gözü kör herhalde. Sana bir kırk bin T L ceza. Amirim şunu. Sunroof da var. Sunroof. Sunroof var mı ceza? Evet, iki yüz lira. Ha, iki yüz lira ne? kırk bin T L'yi buradan mı vereceksin? Yoksa <coughs> yoksa şeyde mi vereceksin? Karakolda mı? Hocam karakolda vereyim daha iyi. Hadi tamam hadi. Görüşürüz amirim. Dur lan dur. Ne oldu? Sana cezayı vermeyi unuttum. Tamam amirim verin. Şöyle. Görüşürüz amirim. Kaç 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 kaç. Lan. Amirim. Ne var lan? Bak bak. Ne yırtıyorsun lan sen? Amirim cezayı yırttım. Bakın öderim ben. Plakasını aldım ama. Geceler seni affetmez. Çek şurayı yıka. Of. Bugün de ceza yedik. Neyse. Baksana. İnşallah bir daha ceza yemeyiz.
Bizi hızlı çocuklar anlar. Kırık camlar, kanlı duvarlar.
Aa, polis geldi. Sıçtık.
Senden daha çok beni anlar. Sulu gözleri cam gibi parlar.
Amirim ne oldu?
Yalvar seveceğim seni yalvar.
Şunu kıs lan.
Yer var. Devran sana dönebilir her an.
Kız. Tamam hocam kısık.
Kafamız gibi Tozlar çizik, ciğerler yanık.
Şimdi sen ne yaptın? Ne yaptın? kırk bin lira ceza yırtmışsın.
Vallahi yedik dosttan da kazık.
Gel, yırtmadın ki hocam.
Harbiden üzülüyorum haline yazık. Bir anda düştük, bir anda çıktık.
Gel bakayım gel.
Mermi şeytanın pabucuna sıktık.
Bu plaka ne?
Rüyanda görürsün anca bıktım her şeyi kendimize bile bile yaptık.
Ben bilmiyorum amirim. Çek şuraya.
Para, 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 iki yüzü de kara. Çok çektirdin hep bana.
Lan kaçma oğlum.
O yüzden dizlerim yara, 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 yara.
Kaç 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 kaç. Lan gel buraya. Atla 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 atla, bin bin bin.
Hayatımız para, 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 para.
Lan sıkıştı, koş.
İki yüzü de kara. Çok çektirdin hep bana. O yüzden dizlerim yara, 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 yara.
Bas bas.
Kuvvet ver bana. Artık vaktim yok daha, daha, daha.
Lan drift modunda mı?
Hayatımız para, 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 para.
Simülatör modunda. Save save.
İki yüzü de kara. Çok çektirdin hep bana. O yüzden dizlerim yara, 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 yara. Kuvvet ver bana. Artık vaktim yok daha, daha, daha.
Abi kontrol edemiyorum ki arabayı. Lan kaçma, gel buraya. Kaç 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 kaç. Oğlum hep bütün polislerin belaları beni buluyor ya. Neyse yakalayamaz zaten. iki yüz gidiyorum. Sanayiye gir, sanayiye, sanayiye gir.
Hayatımız para, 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 para. İki yüzü de kara. Çok çektirdin hep bana. O yüzden izlerim yara, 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 yara.
Çapraz geç.
Kuvvet ver bana. Artık vaktim yok daha, daha, daha. Hayatımız para, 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 para.
Gel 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 gel.
İki yüzü de kara. Çok çektirdin hep bana. O yüzden dizlerim yara, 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 yara. Kuvvet ver bana. Artık vaktim yok daha, daha, daha.
Dur. Arkaya doğru çekik. Bas bas bas.
Lan buraya bir tane Tofaş geldi mi? Lan plakayı değişti plakayı. sıfır altı B C dört seksen dört. Tamam.
Senden daha çok Sulu gözleri cam gibi
Tofaş plakalar. Yok oğlum araba ne? Tofaş.
Seni yalvar.
Dur bakalım abi.
Dolu kucağımda yer var. Devran sana dönebilir.
Oo, hoş geldiniz amirim.
Kafamız gibi kırık.
Bu Tofaş'ın ehliyet ruhsatı falan var mı?
Kollar
Ruhsat falan var mı? Var mı amirim, buyurun.
Haline yazık. Bir anda düştük.
Tamam, bu arabanın plakasını değiştirmişler. Tofaş sıfır altı B C dört yüz seksen dört yapmışlar.
Görürsün anca.
Bilmiyoruz amirim. Buraya hiç gelmedi. Bir tane Tofaş şuradan geçti. Pum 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 diye. Herhalde o olabilir. Ne tarafa gitti? Şu arkadaki sanayiye gitti hocam. Sağ olun hadi. Kolay gelsin. Sağ olun hocam.
Para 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 para.
Kurtulduk.
Kara çok çizlerim yara.
Arkadaşlar kırk dört aboneye özel yeni
Ver bana artık
şunu durduralım. kırk dört aboneye özel bu videoyu çekmek istedim. Okuldakiler de çok istedi. Yeni oyun çıktıysa çek dedi. Yine Gözde Ünal, Siraç, Yunus Siraç ve Duru Bıyık'a çok teşekkür ediyorum. Ve sonra e, diğer abone olan kişilere çok teşekkür ediyorum. Eğer abone olursanız sizin de yarın isminiz çıkabilir. O yüzden altı abone yapmamız gerek. altı abone yaparsak elli abone oluyoruz ve canlı yayın açabiliyoruz. Canlı yayında her gün saat altı sıfır sıfırda canlı yayındayız. Oyun yayını, sonra video izleme yayını, bütün yayınlar var. Neyse, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Kanka durdu mu? Durdu durdu. Hadi gidelim. İnşallah videoyu beğenirler. Beğenirler ya. Yunus Siraç çok güzel adam. Gözde Ünal da yani pek iyi. Güzel. Şöyle yanlayalım. Oğlum yanlamayı bilmiyorsun lan. Sen yanlamayı bilmiyorsun nasıl? Ha git.
Oh, oh. Adam ol. Yanlamayı bileceksin. Gel buraya. Çek çek çek. Kaçacağız, göreceğiz. Kimin? Jandarmanın mı benim mi? Çek çek çek. Yanımda gidiyorum. To Tofaş gördünüz diye beni hemen durduruyorsunuz. Çek çek çek.